Herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye ekonomisi ve içinde bulunduğumuz durumla alakalı farklı bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Sevgili dostlar, bence Türkiye'nin problemi ekonomik değil. Türkiye'nin problemi sosyolojik bir problem. Birçok yayınımda sizlerle paylaşıyorum. Halk talep edecek ki yönetenler yapacak. Yani bir halk kaderini siyasetçinin insafına, vicdanına bırakamaz. Sana makarna, kömür yardım yapıldığında ben niye bunlara muhtacım diyebiliyorsan olayı çözmeye başlıyorsun demektir. Bir bakan çıkıp dana eti pahalı çünkü halk kokuyor diye kuzu eti yemiyor dediğinde şu aklımıza gelebilmeli. Sayın Bakan kuzu etinden bahsediyor ama biz soğanı dahi zor alabilir duruma geldik. Depremde on bir tane şehir tabiri caizse yerle bir olurken ve on binlerce insan yok olurken Japonya'da daha büyük depremler olduğunda neden insanlar ölmüyor ya da bu kadar büyük bir felaket ortaya çıkmıyor diye sormak, bunun kaderle ilgisi olup olmadığını anlamaya çalışmak lazım. Mesela hiç geçmediğin, hatta hiç geçmeyeceğin bir köprüye neden vergi ödediğini soruyor musun? Çeşitli vakıflarda çocuklara tecavüzler edilirken elbette ki bir parti ya da bir siyasi organizasyonu bununla suçlayamazsınız. Ama o siyasi kanadın bir bakanı çıkıp sadece bir kere oldu ya da çocuğun da rızası vardı dediğinde şöyle durup bir düşünmek gerekmez mi? Diyanet İşleri Başkanı çıkıp zenginin elinde bir tane varsa fakirin elinde sekiz tane anahtarı var cennetin dediğinde Sayın Diyanet İşleri Başkanı, siz bir din adamı olarak cenneti arzu etmiyor musunuz? Neden bu kadar lüks arabalara binip böyle lüks ve şatafat içinde yaşıyorsunuz diye soruyor muyuz? Mesela bu toplumun büyük bir kısmı kendini Müslüman olarak, hatta Sünni Müslüman olarak tanımlıyor. Ve bizim inancımızın en önemli hususlarından biri kul hakkı. Şimdi ülkenin tüm vatandaşlarından Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı, Yahudisi, deisti, ateisti herkesten vergiler toplanıyor. Ama bu toplanan vergiler sadece bir inancın bir mezhebine tahsis ediliyor. Şimdi bunda o vergisi toplanan insanların rızası var mı? O insanların hakkı yok mu? Bakın bunu inançlı Sünni mezhep geleneğinden gelen biri olarak söylüyorum. Ben kul hakkı açısından bunun sağlıklı bir durum olduğuna inanmıyorum. Müslümanım diye kendini tanımlayan arkadaşlar hiç bunu sorguluyorlar mı? Emekli ve asgari ücretli bu ülkede açlık sınırının altında yaşıyor. Buna neden diye sormak gerekmiyor mu? Bunu da kader diye mi açıklamalıyız? Yani zenginin zengin olması kader, fakirin fakir olması kader. Ya da belli bir grup var. Ülkede ne gibi sıkıntılar olursa olsun tüm sıkıntıların sorumlusu olarak muhalefeti ya da başka insanları görüyor.
Ama yirmi bir yıldır bir iktidar olduğunu ve ülkeyi onların yönettiğini hiç mi hiç görmüyor. Bu normal bir durum mu? Bu örnekler elbette ki geliştirilebilir. Ama bunu söylerken herhangi bir siyasi eleştiri yapmıyorum. İktidarda kim olursa olsun. Bugünün muhalefeti yarın iktidara gelirse onlar için de aynı şey geçerli. Herhangi bir sıkıntı olduğunda bu ülkede önce yönetenler sorumludur. Ve halk yönetenlerden talep eder. O yüzden yönetenlerden ziyade yönetilenlerin her şeyi kabullenmesi, kendisi için daha iyi olanı istememesi problemdir. Yani halk nasıl arzu ediyorsa aslında öyle yönetilir. Tüm bu yaşananlara baktığımızda ve ülkenin içinde bulunduğu sosyolojik durumu değerlendirdiğimizde açıkçası bilim insanlarına ciddi bir görev düştüğünü düşünüyorum. Bu bakış açısının bilimsel olarak incelenmesi ve nedenlerinin ciddi olarak araştırılması lazım. Dolayısıyla son cümle olarak şunu söyleyebiliriz bence. Fanatizm ile takım tutar gibi yaşanan sorunlar için yönetici kesime hiçbir sorumluluk yüklemeyip sorunu hep başkasında görmek aslında tam da sorunun kaynağı olmak demek.